Merhabalar arkadaşlar, ben Sinan Arslan. Bir evvelki bölümde arkadaşlar grid CRUD işlemlerini, grid üzerindeki CRUD işlemlerini gerçekleştiriyorduk. Şimdi ise arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bunun için arkadaşlar projemizi çalıştırdığımızda bir evvelki videomuzda ilk etapta row editing, row updating, row deleting gibi eventlarının şu an için hata verdiğini yazmadığımız için görebiliyorduk. Biz de arkadaşlar bu aşamada kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. En son ekleyi yapmıştık. Şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Projeyi bir defa çalıştırıyorum. Veri tabanında arkadaşlar gene tablomu açıyor olacağım. Edit top 200 rows deyip kayıtlarına bakalım. Filmler tablomu arkadaşlar hemen gelip şuradan Edit top 200 rows ile var olan kayıtlarımızı görüntüleyelim. Daha sonrasında ise arkadaşlar projemiz açıldığında, evet, projemiz açıldığında arkadaşlar yeni bir kayıt eklemeyi deneyelim. Bir hatamız var mı yok mu ona bakalım. Daha sonrasında ise kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. <clears throat> Evet, yeni kayıt ekle diyorum. Burada ise arkadaşlar film adına deneme deneme yazıyorum. Şuradan komediyi seçelim. Yönetmen de deneme yönetmen. Yönetmen. Miktarı ise arkadaşlar 100 deyip ekle diyorum. <clears throat> Evet. Şu anda veri tabanına bakalım. Eklemiş mi? Evet, ekleme işlemlerimizde şu anda bir sorun var. Ona bakalım. Insert yazmıştık en son. Port açık kalsın. Geldik. Şurada insert'e düşmesi gerektiğini söylüyor olacağız. Ve bir de metodumuz içerisinde bakalım. <clears throat> Yeniden çalıştırıyorum. Şunu kapatalım. Yeni kayıt ekleye bastım. İçerisinde deneme deneme yazdım. Geldim şuradan arkadaşlar komediyi seçtim. Geldik buradan deneme deneme yönetmen diyelim. Miktara da 100 diyelim. Ekleye tıklayalım. Evet. Şimdi film adı falan diye text box'larımız vardı. Bundaki değerleri almış mıyız? Onlara bakalım.
Text'ine bakıyor olacağız. Bunları metottan yakalayabiliriz. F11 ile devam ediyorum. Evet. Metoduma gittim. Metodum içerisinde film adına baktım. Deneme deneme, film türü No 2, yönetmen deneme yönetmen, miktar ise 100 şeklinde gelmekte. F11 ile devam ediyorum. Evet. Values. Sonuç geldi. Evet, bir hatamız var. Hatamıza bakalım. Evet, oyuncular null dönüyor diyor. Demek ki biz veri tabanında arkadaşlar bu alanları boş geçilemiyor olarak işaretlemişiz. Buralarda veri girmesini istiyor olacağız. Oyuncular boş geçilemez. Var mı boş geçilemez demişim. Şimdi şöyle bir şey yapalım o zaman. Şuraları var mısı boş geçilebilir olsun. Oyuncular boş geçilebilir olsun. Diğer alanlarda herhangi bir şey yapmadan kaydedelim. Evet. Şimdi deniyorum. Boş geçilemez olduğu için böyle bir şey yaptı. Normalde onlar için de footer row'umuzda değer girmemizi bekliyordu. Biz uzamasın diye bu şekilde yaptık. Deneme dedik. Şuradan bir tane seçelim. Komedi diyelim. Deneme yönetmen diyelim. Miktara da 100 adet giriyorum. Ekle diyorum arkadaşlar. Şimdi F11'den devam ediyor olacağım. Evet. Evet, bu sefer catch'e düşmedik. Return sonuç dedi. Geldi, baktı. Evet. Data bağlayı çağırdı. F5'te devam edebilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar deneme, deneme yönetmen 100 adet miktar girdik. Demek ki ekle için arkadaşlar herhangi bir sorunumuz yok. Şimdi ise arkadaşlar default sayfamızın dizaynına gelelim. Gridimizi seçelim. Gridimizin üzerine sağ tıklayıp Properties diyelim. Div'i seçti şu anda. Biz buradan gridimizi alalım. Eventlarına gelelim. Eventları içerisinde arkadaşlar biz ilk etapta Row Editing'e bakalım. Şurada Row Editing. Editlendiğinde ne işlemler yapacağız ona bakıyor olacağız. Burada ise arkadaşlar Grid View 1 nokta. Tabii biz isimlendirmiş miydik? Hayır. Grid View 1 nokta deyip edit indeksine bakıyor olacağım. Buradaki edit indeksi arkadaşlar almam lazım. Bu da arkadaşlar bana şu şekilde bunu yazalım ama new edit index diyelim şöyle. Bunun ne yaptığını bir söyleyelim. Daha sonrasında da seçili satır editlenecekse yakala. Tabii bir de arkadaşlar bu aşamada gridimin üzerine gelip gene sağ tıklayıp griddeyken Şurada arkadaşlar data key names bölümü var. Ben de arkadaşlar veri tabanındaki primary key alanım olan film no'yu buraya veriyorum. Film no. Kaydettim şimdi. Bunu ise arkadaşlar biraz sonra elde edeceğimiz yapıya göre yapıyor olacağız. Gene geldik gridimiz üzerine bir başka event'ında işlem yapalım. Row updating olayını gerçekleştirelim. Şöyle güncelleme olacağı zaman. Burada ise arkadaşlar biz güncelleyeceğimiz zaman hatırlıyorsanız iki tane link buton atmıştık. Bunlardan bir tanesi güncelleydi. Diğeri ise arkadaşlar vazgeçti. Gene bunlar için de kodlama işlemlerimizi basalım. Yani düzenle butonuna basıldığında ne işlem yapacaksak onları yapıyor olacağız. Hatırlayacağınız gibi biz edit ekranlarında düzenleye bastığımızda burasını şöyle yapalım, bir daha çalıştıran portu. Düzenleye bastığımızda arkadaşlar ekrana bizde label'larımız vardı butonlarımız içerisinde. Label'larımız vardı ve bunun açılmasını istiyorduk biz. Bunları gerçekleştirelim. Yeniden durduruyorum. Düzenleye bastığımızda yapılacak işlemleri yapalım. Öncelikle <clears throat> label diyorum. Bu bana film no'sunu verecek. Bunu arkadaşlar nerede arıyor olacağım? Grid View'ın row'larında her bir seçilen row'u için gerçekleştiriyor olacağım. Grid View 1 nokta rows nokta şöyle rows nokta <clears throat> nedir? E nokta row index'ten alıyor olacağım. Ve neyle? Find control ile yakalıyor olacağım. Burada ise <clears throat> biz şöyle design ekranına gelelim. Edit templates bölümüne gelelim. Film no'umuzu atmış olduğumuz label'ımızı bulalım. Şu. LBL2 diye kalmış bu. Bunu hemen şuradan değiştirelim. LBL film no diyelim. LBL film no diyelim. Bunu yakalıyor olacağız. O zaman source'a gelip şurada hemen verelim bunun değerini. Bu şekilde bir şurada da şey yaparsak, bu bir label'dır dersek, evet, yakalamış oluyoruz arkadaşlar ve diğer editing bölümleri içinde aynen gerçekleştiriyor olacağız. Bunun için arkadaşlar hemen geldik şuradan film adını için ne yazmışız? Txt film adı. Bunu yakalıyor olacağız. Gelelim text box film adı. Gene arkadaşlar yukarıdaki yapı aynı olduğu için burayı hemen alıyorum. Ve sadece ismini ve bana geriye döndüreceği tipi değiştiriyor olacağım. Text box diyorum.
Evet. Gene ismimizi alalım. Txt film adı. Geldik. Yapıştıralım. Daha sonrasında ise arkadaşlar gene diğer yönetmen ve miktar içinde bu işlemleri gerçekleştiriyor olacağım. O yüzden text box'ımı şöyle kopyalayıp alalım. Bunun ismi arkadaşlar yönetmen. Şunun ismi de miktar olsun. Evet. Daha sonrasında design ekranına geçiyorum. Bu sefer ise gelip film türünü olsun da alacağız tabi biz. Ama ilk başta dedik ki yönetmeni alalım. Yönetmenden devam edelim. Geldik, sağ tıkladık. TXT yönetmen diye verdik. Geldik, aldık arkadaşlar. Buraya yapıştırdık. Miktar için aynısını yapalım. Şurada miktar için aynısını yapalım. TXT miktar dedik. Geldik, aldık arkadaşlar. Şuraya da yapıştıralım. Bir de dedik ki arkadaşlar bizim bir drop down listemiz var ve bu drop down list içerisinde ise film tür no'sunu da alabiliriz dedik. Bunu da alalım. Şöyle drop down list diyelim. İsmi ne olsun? Film tür olsun. Tür no olsun hatta. Gene drop down list diyorum. Drop down list. Grid view 1 nokta rows nokta E'den gelen row index'ten gelen find control ile bunu alıyor olacağım. Aslında film tür no zaten vardı text box'ta. Bu da aslında text box'taydı. Şöyle gelelim. Film tür no'ya bakalım. Ben bunu da text box'a atadım diye hatırlıyorum. Zaten atamamışsak da drop down list'ten elde edebilirdik. Txt film tür no diye zaten atamışız. O zaman bunu da text box diye alabiliriz o zaman. Şimdi buraya end templating diyebiliriz artık. Geldik. Şurada arkadaşlar şuraya bir yere silelim. Bunu yapıştıralım. Şurayı da kopyalayalım. Zaten edit'e basınca bunu alıyorduk. Şuradakini kesiyorum arkadaşlar. Gelip buraya yapıştırıyorum. Ve şunu da film türünü alıyorum. Tür no. Evet. Şimdi tüm hepsini elde ettiğime göre arkadaşlar artık metodumu yazmaya başlayabilirim. Gene bool tipinde sonuç isminde bir değişkene alıyor olacağım. Film güncelle ismini veriyorum, ismini de. Film güncelle ve içerisine de parametreler alıyor olacağım. Bunlardan birincisi arkadaşlar convert to int 32 ile Nedir? Film no nokta text diyorum. Daha sonrasında bir virgül atıp arkadaşlar film adını alıyor olacağım. Bu da film adından gelecek. Film adı nokta text. Bir diğer alanımız film tür no'ydu. Gene bunu da convert'tan alalım. Convert to int 32 deyip text film tür no yazmışız zaten. Film tür no diyelim. Nokta text. Bir virgül daha atıp arkadaşlar bu sefer yönetmen için işlem yapalım. Yönetmen nokta text ve gene bir diğeri için ise miktarı alıyor olacağız ki bu da integer'dı. Convert to int 32 işte miktar nokta text diyelim. Ve bir de arkadaşlar metodumuzu kapatalım. Daha sonrasında metodumuzun üzerine gelip kontrol nokta yaptığımızda bize metodumuzu oluşturuyordu zaten. Film no diyelim. Şuraya gelip film adı diyelim. Şuraya gelip film tür no diyelim. Şuraya gelip yönetmen diyelim. Yönetmen, şuraya da gelip arkadaşlar miktar diyelim. Şimdi şurada hemen metodumuzu yazmaya başlayalım. Bool sonuç eşittir false, return sonuç diyelim. Yazacağımız arkadaşlar bir geriye bize bool tipinde değer döndüren bir metot yazıyor olacağız. Bunu gerçekleştirelim. Bu aşamada ise nedir? SQL command cmd eşittir new SQL command diyelim. Update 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 filmler set. Burada ise arkadaşlar veri tabanındaki isimlerimizi alıyor olacağız. Film no. Bunu en son ver diye koruz. Film ad diyorum. Eşittir nereden gelecek? At film ad. Film ad. Virgül. Bir diğerini alalım. Film tür no. Geldik. Film tür no eşittir at film tür no. Daha sonrasında yönetmen. Yönetmen eşittir at yönetmen şeklinde devam ediyor olacağız. Gene miktar için miktar eşittir at miktar dedikten sonra arkadaşlar bir de hangisini güncelleyeceksek onu belirtmemiz lazım ki bu da arkadaşlar bizim film no'muzdu. Geldik, film no dedik, at film no diyoruz ve hangi bağlantı üzerinden gerçekleştireceksek onu yazıyorum. Daha sonrasında cmd.parameters.add with value ile Değerlerimi alıyor olacağım. Evet. Şu şekilde. Şimdi değerlerimizi içeriye basalım arkadaşlar. Film adı, film tür no, yönetmen, miktar ve film no'yu alalım. Bunların geldiği değerler ise film no, film adı, film tür no. Tabii biz sırayı karıştırdık. Şu film adını şuradan alalım. Film adı diyelim şuraya. Film tür no, yönetmen ve miktar olacak. Buradan geleceğini söylüyorum. Gene bir try catch açıyorum. SQL exception diyelim gene. Bir hatamız olduğunda yakalarız buradan. Şöyle gelip siliyorum. X.message diyorum. Nedir? String hataya dönüşsün. Evet. Kod bloğunu yukarıya alıyorum arkadaşlar. If diyeceğiz. Cnn.state eşittir connection state'lerden closed'sa git benim bağlantımı aç diyeceğim. Daha sonrasında ise arkadaşlar sonucumuz vardı. Cmd.execute non query ile alıyoruz. Burada tek bir işlem yapıyoruz ve bu yapmış olduğumuz işlemde bir güncelleme işlemi. Convert to boolean to boolean diyelim. Evet. Daha sonrasında ise arkadaşlar finally bölümünde ise cnn.close diyeceğim. Elde edelim. Kaydedelim. Bir de arkadaşlar <clears throat> bu metot bize geriye true false şeklinde bir değer döndürecek. Nerede row updating? Buraya geldim, if dedim gene. Sonuç eşittir deyip. Tabi şu anda böyle bir sonucum yok. Bool'da vardı. Evet, bool'a yazmıştım zaten. Evet. Gridview 1 nokta güncellendikten sonra arkadaşlar oradaki indeksi -1'e çekip data bağlayı çağırırsam son güncel halini elde edebilirim diyeceğim. Böylelikle bunu da kaydettim. Bir de arkadaşlar <clears throat> gene Silme işlemimiz vardı sayfamızda. Şurada. Bunun için bakalım. Gridimiz üzerine geliyorum. Sağ tıklıyorum. Properties penceremiz üzerinden eventlarından arkadaşlar Row Deleting'e tıklıyor olacağım. Bu sefer ise yapacağım işlem arkadaşlar, benim silinecek film no'sunu elde edebiliyor olmam lazım. Bu ise arkadaşlar convert to int 32 ile benim arkadaşlar data key names içerisinde verdiğim değeri alıyor olacağım. Gridview 1 nokta data keys diyorum burada. Data keys. Bunun içerisinde ise arkadaşlar e nokta row index'ten alacağım. Yani hangi row'daysa onun indeksini alıp yapıyor olacağım. Tabii nedir arkadaşlar? Value'sunu alıyor olacağım. Gene daha sonrasında ise arkadaşlar bu bana ne yapmış oldu? Tıklanan satırdaki film no su diyelim, anlaşılır. Daha sonrasında ise arkadaşlar gene bool sonuç tipinde bir metot yazıyor olacağım. Film sil isminde. İçerisinde film no'yu alacak. Film no şeklinde gönderiyor olacağım. Şu anda böyle bir metot yok. Onu da oluşturalım. Şöyle bir şey yapıyorum. Şurayı komple alıyorum arkadaşlar. Bunun üzerinde oynama yapabiliriz. Geldim. Metodumun içerisine yapıştırıyorum. Bu sefer ise arkadaşlar benim cümlem böyle olmayacak. Doğal olarak şurayı silelim. Delete diyorum. From filmler where gelen ID diyeceğim, film no. Ve doğal olarak bunlara da gerek yok artık. Film no'sunu ise nereden alacağım? Benim parametremden gelen film no aynı yazmıştı zaten. Evet, buraya kadar bu da tamamdır diyelim. Bir de arkadaşlar metot bana true false şeklinde değer döndürdüğü için if diyeceğim. Sonuç diyeceğim. Nedir? Sildikten sonra arkadaşlar yeniden data bağlayı çağırıyor olacağım. Sildikten sonra direkt göstersin diye. Şimdi kaydediyorum ve deneyelim. Şu en son eklemiş olduğumuz deneme yönetmeni bir silelim. Gördüğünüz gibi hemen gitti. Deneme 5'i düzenleyelim. Evet. Deneme 5'i düzenlediğimiz zaman bu şekilde gelmekte. Mesela bu deneme 5 değil de deneme 9 olsun. Film tür no'su gene 1 olsun. Atıyorum aşk filmi olsun. Şu yönetmenin de arkadaşlar deneme yönetmen diyelim tekrardan. Miktarı da 100 değil de 200 olsun. Güncelle diyelim.
Hatamız varmış. Nesne başvurusu ayarlanamadı diyor. Demek ki şurada arkadaşlar gelen datalardan bir tanesinin ismi, yani şu txt film no falan filan, bunlarda bir problem var. Hemen ona bakalım. Video çok uzamasın, durdurayım, hemen orayı halledeyim, devam edelim. Evet arkadaşlar, hatamızın sebebi biz bu düzenle butonun içerisinde arkadaşlar şunu yazarken bir de boşluk bırakmışız. Nerede? Şu aşağıda hemen breakpoint koydum ben. Şuradan hemen bakabiliriz. Şurada arkadaşlar txt film tür no olan bölümde hata olaraktan bir boşluk bırakmışız. Virgül gelmiş oraya da. Şimdi deneyelim. Şuradan arkadaşlar ben Yandım Ali filmini güncelledim az evvel. Gene onun üzerinden işlem yapalım. Yandım Ali deneme olmasın da şimdi. Yandım Ali olsun filmin ismi yeniden. Şurasını 3 yapıyorum. Şevki Doğan'ı 1 yapmıştım. Onu değiştiriyorum. Ve stokta 96 adetti. Ben 100 yapmıştım. Şimdi yeniden 96'ya çekiyorum. Güncelle diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıda yazmış olduğumuz Yandım Ali şeklinde devam ediyor. Böylelikle arkadaşlar <clears throat> grid üzerindeki ekleme, silme, güncelleme işlemlerimizi gerçekleştirebildik. Bir de arkadaşlar şurada vazgeç butonumuz vardı. Ona basalım. Gördüğünüz gibi vazgeç dediğimde de seçili satırdaki indeksi ne yaptı? Bıraktı, hemen vazgeçti. Şurada. Gördüğünüz gibi bırakıyor. Böylelikle arkadaşlar Gridview üzerindeki anlatımlarımızı tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.